Merhabalar millet. Bugünkü filmimiz yerli bir yapım olan Limonata.
Evet, şimdi ilk önce biraz limonatadan bahset.
Tamam.
Sonra sorulara geçelim.
Aslında çok öyle uzun uzadıya bahsedilecek bir durum da yok aslında filmin. Nasıl diyeyim? Bir yol hikayesi. İstanbul'dan başlayıp Makedonya'ydı değil mi? Yanlış hatırlamıyorum şimdi, biraz oldu çünkü filmi izleyeli. Makedonya'ya giden bir yol hikayesi bu. Balkanları gösteren güzel bir film. Yani ne anlatabiliriz? Serkan Keskin var başrolümüzde. Ana karakterimiz Serkan Keskin. Hepimizin Leyla ile Mecnun'dan bildiği İsmail abimiz. Yani zaten filmi izlemeyi çekici kılan şey de aslında oyuncu kadrosu, yönetmeni, biraz Leyla ile Mecnun severliğin verdiği bir gazla oturup izliyorsun filmi ama pişman olmuyorsun. Çok güzel bir film. Yani yol hikayesi seviyorsan ya da Leyla ile Mecnun seviyorsan ya da her ikisini de seviyorsan ya da sadece sinema bile seviyorsan yani oturup izlediğinde zevk alacağın bir film. Yani kesinlikle pişman olacağınızı düşünmüyorum. Ki zaten hani bu çok, hep ben bunu videolarda kullanıyorum. IMDb puanını söylüyorum. Bu çok bir ne derler otorite yani otorite ama çok da herkes için geçerli bir otorite değil ama yani orada da 7,5 puanı var 10 üzerinden. Yani filmin değeri üzerine konuşacak olursak yani bu da bir gösterge bence yine de. Güzel bir film. Hem bir kardeş olma, aile olma üzerine bir film. Bir aile çatışması. Onun dışında yani bize mükemmel Balkan manzaraları, Balkan kültürü tanıtan bir film. Ve bir yol filmi. Güzel yani. Herkesin izlemesini tavsiye ederim.
Yönetmenimiz de Ali Atay.
Evet, yönetmenimiz Ali Atay. Oraya geleceğiz diye çok bahsetmedim buradan.
Tam o zaman şöyle ilk sorumla başlayayım. Şimdi basit ama güzel bir yol hikayesi dedin sen de. Peki neden bir insan yol hikayesi izlemeyi tercih eder? Bizi cezbeden nedir?
Yol hikayesi. Ya buna nasıl cevap vermeli? Ya hepimiz gezmek, dolaşmak, yani bilmiyorum çok böyle klişe bir şey mi olacak? Hani Türklüğümüze bir gönderme yapmak. Sonuçta hani bizim geçmişimizde, özümüzde bir göçerlik, oradan oraya bir yolculuk halinde olma bir durumu, bir hissi var. Bence bu yani zaten bir kültür mesela yazları yaylaya çıkmak, kışları geri kışlağa, köye inmek. Ya bunlar hani bu yolculuk halinde olmak bizde var olan bir şey ve ya bunun dışında günümüz dünyasında bir dünyayı dolaşmak, görmek, farklı yerlere gitmek.
Bu bir arzu ama maalesef ekonomik koşullar herkes için uygun olmuyor. Herkes gidip her yeri göremiyor. Yolculuklara çıkamıyor. Yani böyle durumlarda da karşımıza imdadımıza yetişen yol filmleri oluyor. Bizi hiç gidemeyeceğimiz ya da gitmeyi düşünmeyeceğimiz ama çok güzelliklerle dolu olan yerler görme imkanı sağlıyor bu filmler. Yani bir yol filmi izlediğin zaman ve eğer karakterle bütünleşmeyi sağlayabilirsen o izlediğin karakterle, o film sadece o karakteri değil yani seni de alıp bir yerlere götürüyor. Ya, hiç Makedonya'ya gitmeyen biri, hiç Balkanlarda dolaşmamış biri, ya bu filmle o arabaya binip karakterlerle beraber, isimlerini unuttum şu an karakterlerin ama onlarla beraber o aracın içinde Balkanları, yani İstanbul'dan Makedonya'ya giden yolculukta sen de orada oluyorsun. O tarlaları, o farklı insanları, o kültürleri sen de görüyorsun onlarla beraber ve yani sana bir deneyim sunuyor. Gerçek, yani böyle fantastik bir yolculuk değil de gerçek bir yolculuk olduğu zaman da yani bu hissi yaşıyorsun. Hani görmediğin bir yeri görmüş gibi hissedebiliyorsun, bilebiliyorsun. Hani sinemanın büyüsü zaten o. Sana yaşayamayacağın deneyimleri özdeşleşme, karakterle bütünleşme yoluyla o deneyimleri sana katan bir şey sinema. Yani bu yol hikayesi de sana yolculuğa çıkmanın yani orijinali gerçeği gibi olmasa bile o hissin bir kopyasını yaşatıyor en azından. Yani bilmiyorum bu soruya yanıt oldu mu ama
Bayağı iyi oldu bence. <laughs> Şimdi ikinci sorum Ali Atay'ın yönetmenliğiyle alakalı. Sen önce ondan biraz bahset. Nasıl bir yönetmendir Ali Atay?
yani Ali Atay'ın yönetmenliği, ya ben biraz Ali Atay'ın kariyeriyle girmek istiyorum. Ben ilkokuldaydım sanırım o zaman. 2008 yılı olması lazım. Ali Atay'ın şeyi vardı. Eşref Saati diye bir dizi. Orada yani daha önce de küçük rolleriyle hatırladığım projeleri falan var ama ilk o Eşref Saati'ndeki o Sarı Eşref'in Sebati, Sarı Eşref'in yardımcısı Sebati rolüyle ilk dikkatimi çekmişti. Yani orada sevdiğim karakterlerden biriydi. Ondan sonra net olarak hatırladığım ilk projesi Kılıç Günü adlı sanırım Osman Sınav'ın bir dizisiydi ATV'de. Çok uzun sürmedi. Orada Ertan Saban'la da filmin senaristiyle de beraber oynamışlardı. O filmden sonra zaten işte o diziden sonra Leyla ile Mecnun başladı. Leyla ile Mecnun. Yani bilmiyorum ya, Türk dizi tarihinin en önemli yapımlarından birisi yani.
En önemli yapımlarından.
Hani tartışmaya bile gerek yok. Yani Yaptıklarıyla olsun, bize gösterdikleriyle, edindiği kitleyle ve maalesef bitiş şekliyle yani damga vurmuş, yani gündem olmuş bir proje. Ve hayatımıza çok önemli oyuncular, çok önemli hikayeler, senarist, yönetmenler kattı. Yani işte karakterler kattı zaten.
Karakterler de aynı şekilde.
Karakterler başka bir şey ama o diziden sonra birçok kişinin, yani belki o diziye kadar çok tanımadıkları bir yönetmen olan Onur Ünlü birçok kişi o diziden sonra tanır, sever oldu. Senaristi Burak Aksak yine yönetmenliğe başladı. Keza şimdi hakkında konuşuyoruz, Ali Atay oyunculuktan yönetmenliğe geçiş yaptı. Yani dizi hayatımıza çok şey, çok kişi kattı. Yani o diziden sonra Ali Atay kariyerini çok farklı yönlendirmeye başladı. Yani diziden sonra Ben de Özledim gibi yani <laughs> bir şey oldu.
Olmasa da olurdu. <laughs>
Yani o ondan sonra bir de Mutlu Ol Yeter, yine Leyla ile Mecnun kıvamında absürtlükler olacakmış hissi veren ama tutmayan bir projesi daha oldu ama ondan sonra farklılaşmaya başladı kariyeri. Sinema filmleri, internet dizileri ve yönetmenlik serüveniyle yani çok başka bir yere geldi ve Limonata ben sanırım yani çıktığı yıl ya da bir sonraki yılda tam hatırlamıyorum. 2016'da olabilir yani izlediğimde bir filmi. Çok beğendim. Sonra birkaç defa daha izledim ve yani bu hissim değişmedi.
Şimdi sen Limonata'dan bahsettin. Bir de Ali Atay'ın iki filmi daha var. Ölümlü Dünya ve Cinayet Süsü. Limonata'dan sonraki yıllarda geldi. Bu üç filmi de izledik biz. Bu üç filmi değerlendirip Ali Atay'ın yönetmenliğinden bahsedebilir misin?
Ya yönetmenliğini hani ya bireysel olarak yönetmenliğini değerlendirmek çok yapabileceğim bir şey değil yani o kadar değil ama şöyle bir değerlendirme yapabilirim. Ya filmlerinde nasıl demeli? Ya ilk filmi izlediğin zaman bile yani çok bu işin uzmanı olmaya gerek yok. Ya düşük bir bütçeyle hazırlanmış, çok çok aman aman bütçesi olan bir film olmadığı görülüyor. Ama sonrasında gelen bu 2018 ve 2019'da gelen Ölümlü Dünya ve Cinayet Süsü'nde kadrosu genişlemiş, imkanları artmış, yani daha imkanları olan bir yapımcıyla çalışma şansı bulmuş. Ama şöyle bir şey var. Limonata'nın bize sağladığı o samimiyet, o basitlik ama o basitlikteki tat sonraki iki filmde yok. Hani nasıl demeli bunu?
Yani limonata çok bir şey vaat etmiyor sana. Hani bu konuda dürüst olalım. Limonata sana vaatlerle gelmiyor. Sana sadece bir yol hikayesi sunuyor. İzlersin, ne alıp ne almayacağın sendedir. Yani o sende biten bir şeydir. Ama hem Ölümlü Dünya'da hem Cinayet Süsü'nde biraz sana ağır komedi vaat etme durumu var. Sanki hani seni deli gibi güldürecekmiş. Yani nasıl anlatmamı bilemiyorum. Yani evet, gülmeye şartlanarak gülme, hani güleceğim, çok iyi bir şey izleyeceğim.
Gülmeyi bekleyerek gidiyoruz. Bir de fragmandan onu anlıyor gibiyiz.
Çok, evet yani çok acayip bir film izleyeceğim şeyi uyandırıyor sende. O beklentisini uyandırıyor. Bu son iki film. Yani Limonata çok büyük bir başarı. Ali Atay çok güzel bir giriş yapıyor yönetmenlik kısmına. Ama yani sonraki filmlerde bak ben filmlere kötü demiyorum. Yani filmler güzel ama filmlerde bariz eksik yönler, bariz sıkıntılar var ve hani ilk filmden sonra ben yani daha önce de konuştuğumuzda söylemişimdir. Yani benim gözümde Ali Atay filmleri Limonata, Ölümlü Dünya ve Cinayet Süsü. Yani ivme şöyle olması gerekir değil mi normalde? Hani aşağıdan yukarı doğru olması gerekir. Bence Ali Atay Limonata ile bir nokta koydu. Bir zirve kendine belirledi. Oradan sonra ama bir aşağı gidiş var. Özellikle şeylerden bahsetmek istiyorum. Yani bu ya komedi tamam güldürmek üzerinedir ama zorlama illa her zaman gülmen gereken bir şey değildir. Yani içinde dram da vardır. Bazen öyle bir an olur ki o kadar kahkahanın içinde bir anda gözyaşların akar. Yani buna engel olamazsın. Ancak bu filmlerde biraz o eksik. Biraz bazı sahnelerde güldürmek için fazla zorlanmış durumlar var. O geçişte. Mesela Ölümlü Dünya'da yani sürekli konudan konuya birinden birine geçiyorum gibi olacak ama mesela Ölümlü Dünya'da bol aksiyon vaat eden bir filmdi ve gerçekten çok güzel aksiyon sahneleri de vardı ama bazı sahneler çok aceleye gelmiş gibi. Yani neyin ne olduğu, nereden nereye nasıl geldiler, o kapışmadan, o kavgadan nasıl çıktılar, belirsizlikler, kopukluklar vardı. Hani sanki işin içinden çıkamadıkları yerlerde sahneyi kesip bir kararmayla hop geçiş. Mesela otelde çatışırlarken bir anda yolda bulduk bunları ve nasıl olduğunu anlayamadık. Yani başka yerlerde de aynı şey.
Paspasla öldürme sahnesi var ya.
Evet,
Mesela biz orayı bilmiyoruz. Sadece komik bir şekilde anlatıyor. Gülüyoruz ama ne oldu orada bilmiyoruz.
yani mesela sinema görsel, bak gelmeye çalıştığım noktalardan biri de o. Sinema görsel bir sanattır. Ama çok fazla diyalog. Ali Atay'ın filmlerine yani bu son iki filmde çok fazla diyalog işin içine girmeye başlamış gibi geliyor bana. Çünkü hani görsellikle anlatılabilecek olan bir şeyi bize orada o kavga sahnesini gösterebilecekken bunun yerine Feyyaz Yiğit'ti değil mi?
Evet.
Feyyaz Yiğit'in bu olayı o komik tipiyle, komik mimikleriyle işte şakalarıyla falan o olayın nasıl olduğunu anlatmasıyla öğreniyoruz. Yani biraz zayıflık var. Bu son filmde de özellikle benim için yani film belki son filmi Ölümlü Dünya'dan daha çok sevebilirdim. Ama final sahnesindeki o sorgu sahnesi benim için filmi bitiren noktaydı yani.
Evet, benim için de.
Yani tamam komedi filmiydi, güldük, eğlendik ama siz komedi filmi adı altında aslında çok önemli bir mesaj veriyorsunuz. Yani filmin çok güzel bir mesajı var. Faili meçhul cinayetler konusuna eğiliyor ve çok güzel bir noktaya değiniyor. Ama son sahnede seri katil olarak anılan karakterin topluma çok güzel bir mesajı var. Çok yani önemli bir şey söyleyecek. Ama siz orada komedi filmi başlığı altında olduğunuz için komedi unsurunu öne çıkarabilmek için sinir bozucu diyebileceğim. Yani bunu açıkça söylemek istiyorum. Yani sinir bozucu olacak şeyler. Yani Cengiz Bozkurt'un sürekli sorgu odasına dalması, ayakkabı fırlatması.
Ya da sakız çiğneme sahnesi Binnur Kaya'nın.
Yani evet, evet sakız çiğneme, Binnur Kaya'nın sakız çiğnemesi. Yani bu komedi değil yani. Siz zaten film komediyle bizi bir noktaya çıkardı.
Rahatsız ediciydi.
Bizi güldürdü ama olaya da bağlı tuttu. Biz güldük. Olaydan kopmadık. Ama son bu. Yani bir orada çok güzel bir mesaj vermeye çalışıyorsunuz ama bunu kendi kendinize baltalıyorsunuz. Hani filmi vurucu yapacak şeyi kendi elinizle baltalıyorsunuz.
Ya,
Bilmiyorum yani. Neyse.
ya ben de o sahneyi hani yani Cengiz Bozkurt müdahale etmesin de şu adamı bir dinleyeyim şeklinde izledim ve ben bu filmi iki kere izledim.
<laughs>
Hani artık çok iyi biliyorum. Yani o sahne benim için de çok sinir bozucuydu. Şey soracaktım hani ilk filmde Ertan Saban'la yazılmış senaryo. Diğer iki filmin senaryosu da farklı bir ekiple. Ya bu hani tamam Ali Atay'ın yönetmenliğinin etkisi var ama senaryo ekibinin de senaryo ekibi değiştiği için de
Evet yani ben evet öyle söyleyebiliriz yani. Mesela mesele orada bitiyor yani. Tamam, Ali Atay'ın yönetmenliğinde bir değişim olmayabilir, kullandığı açılar falan. Ama hikayenin kalemi değiştiği için yani o limonatanın verdiği o basit ama o zevkli hikaye diğer iki filmde yok. Tamam, daha komedi, daha fazla komedi unsuru, daha kalabalık kadro, hani daha usta isimlerle dolu, zengin bir kadro. Hani tek tek isimleri saysan yani çok güzel film dersin yani. Sadece isimlere bakıp desen vay yani böyle bir film dersin, bunlar daha iyidir dersin ama yani Limonata'nın verdiği hazzı bence sonraki iki filmi vermiyor. Yani belki Ali Atay dördüncü filmde tekrar Ertan Saban, Serkan Keskin gibi isimlerle çalışmaya dönerse belki yine aynı tadı, limonata tadını bulabiliriz. Yani şunu söylemem lazım ama Ali Atay'ın yaptığı filmler gişe sineması olarak söylediğimiz, andığımız sinemada, yani genel izleyiciye hitap eden sinemada Farklı işler. Güzel işler. Yani çok vasat işler izlediğimiz Türk sinemasında çok ayrı, çok güzel işler ama yani yine dediğim gibi tekrar tekrar söylüyorum. Yani son iki filmdeki eksik olan kısım bence o Limonata'daki basitlik. Yani orada da gülüyorsun, orada da eğleniyorsun ama son iki filmde fazla bir zorlama var. Güldürmek için fazla zorluyorlar ve fazla bunu diyalogla yapmaya çalışıyorlar.
Evet, güldürmeye zorlama.
Yani görsel bir sanatta kelimelerle fazla iş yapmaya çalışıyorlar gibi geliyor bana.
Evet, sorularımız da bitti. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Aynen. Yani biraz kendimi kaptırdım. Çokça konuştum. Kusura bakmayın.
Hadi kapatıyorum.